Muazzam bir atmosfer var. Ben Hasan Mustan, Ali Kerim Öner'le birlikte İtalya'dan sizlere sesimizi ulaştırmaya çalışacağız.
Herkese merhabalar.
Sevgili seyirciler, Milan Palermo mücadelesindeyiz. Şuta niyetlendi ama savunma çok iyi kapattı ve pas vermek zorunda kaldı. Atak devam ediyor. Taç atışı yapılacak. Çok iyi kullandı kanadı. Savunma topu tehlikeli bölgeden çıkarttı. Gelişi güzel bir uzaklaştırma oldu. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Serbest vuruşu kullanacak Milan. Bojan. Topla buluşan De Jong. Balotelli. Uzaklaştırıldı. Boateng. Pası Bojan Krkic'e. Attı şutu. Ve De Jong. De Jong vurdu ve gol!
Müthiş gerçekten.
Spektaküler bir şut ve topu ağlarla sevişiyor. Şutu ağlarla buluştu ve müthiş bir gole imza attı. Milan bir sıfır öne geçiyor bu golle birlikte. Gerçekten inanılmaz bir gol, inanılmaz. Golü nasıl yorumlayacağımı dahi bilemiyorum şu anda. Tek kelimeyle fantastik, bombastik. İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor bir sıfır. Top dışarı gitti. Out. Neredeyse ilk otuz dakika bitmek üzere. Uzaktan kaleyi yokladı. Tehlike uzaklaştırıldı. Zamanında bir müdahale geldi. Pas için boşluk arıyor. Offside kararı var yan hakemin. Orta hakem bu karara uyuyor ve en direkt serbest vuruş kullanılacak. Boateng. Nefis bir müdahale ve kesti pası.
Ama hedefe gitmiyor top, kestiler. Gol pozisyonu. Bir anlık hata pahalıya mal olabilirdi ama sonuç çıkmadı bu kez.
Pozisyondan gol çıkmadı belki ama hızlı bir kontratak nasıl yapılır sorusuna adeta ders olarak izletilebilecek bir örnek verdiler. Savunma, topu kazanma ve hızlı oyuncularla seri olarak dikine çıkma. Bu takım bunu iyi yapıyor zaten.
Montolivo topla ilerliyor. Pası yan tarafa. Direkt kaleye. Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi.
Çok uzaktan çok sert vurdu ama kaleciyi zorlayacak kadar kaliteli değildi vuruşu.
İlk yarının son düdüğü geldi ve ilk kırk beş dakika sona erdi. Skor tabelasında dengeler değişti ilk yarıda, fark bir gol. Milan Palermo mücadelesindeyiz. Topa değil rakibine bir müdahalesi var ve serbest vuruş. Boateng. Şimdi Balotelli. Hala gidiyor, kaleye baktı. Ve Bojan Krkić. Şut! Harika bir kurtarış kaleciden. Şut güzel ama kurtarışın da hakkını yememek lazım.
Şahane bir kurtarış gerçekten. Zor top ama tecrübesini konuşturdu.
İsabetsiz pas rakipte kaldı. İličić. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Niyeti topaydı aslında ancak biraz sertliğin dozunu kaçırdı. Frikik. Sarı gördüğü pozisyon sonrasında bir kırmızı kart da olabilirdi aslında bence.
Hakem kırmızı göstermeye çekindi diye düşünüyorum.
İličić pasın geçmesine izin vermedi. Mantovani. Bonera. Balotelli. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Kaybetti topu. Balotelli topun geçmesine izin vermiyor. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Çok hızlı çıktılar ve güzel bir kontra atak başlattılar ama sonuç çıkmadı yani.
Bojan. Abate. Şimdi Kevin Prince Boateng.
Karşılaşmada yetmiş beşinci dakika geride kaldı. Defansın üstünden arkaya havadan sarkıtıyor. Top çizgiyi geçiyor, taç. İki takımda da bir değişiklik söz konusu. İki oyuncu oyuna girecek. Lens. Chicharito. Boateng. Bir asisti var mücadelede. Bir boşluk yarattı orada. Abate. Doğrudan kaleyi düşündü ama vuruşu kaleyi bulmuyor.
Uzak mesafelerden çok sert ve etkili vurabilen bir isim. Yine güzel vurdu aslında ancak isabet ettiremedi bu kez.
Bu arada düdük faul için serbest vuruş kazandılar. Genelde kaleyi düşünen bir oyuncu. Orta. Mexes topla buluştu. Abate. Bojan Krkić topla ilerliyor.
Artık zaman kalmadı. Var güçleriyle ailecek hücum etmeleri gerek. Hatta kaleci de gelirse şaşırmam.
Uzun oynadı. Bu arada evet, son düdük çaldı. doksan dakika sona erdi. Büyük bir heyecanla canlı yayınımıza başlıyoruz sevgili futbol severler. Gruplarda gerçekten önemli mücadeleler oluyor. Biz de bu heyecana sizleri ortak etmek ve bu heyecanı birlikte yaşamak istiyoruz. Ali Kerim Öner ve ben Hasan Mustan mücadelenin anlatımında sizlerle olacağız. Top oyun alanının dışında, taç. Uzaktan sert şut. Şut dışarı ama defans önüne çıktı şutun, korner. Ortası içeriye doğru. Artistik bir şut.
Müthiş gerçekten.
Şut ve gol! Buram buram kalite kokan bir gol. Milan bir sıfır öne geçiyor bu golle birlikte. Savunmanın bir anlık dalgınlığını affetmedi. Henüz ilk dakikalar ve ilk gol geldi, skor bir sıfır.
Montolivo. Evet, güzel bir gol atmıştı. Harika şut ve harika kurtarış.
Savunma çizgi halinde biraz öndeydi. Direkt kaleye vurdu ama bir iki adım daha girebilseydi içeri daha net bir pozisyon olabilirdi.
Kasami. Uzaktan denedi şansını. İyi gördü kaleyi ama isabetsiz oldu.
Kontrataklar eğer hızlı oyuncularınız varsa her zaman rakip için çok büyük bir tehlikedir. Az önce de çok hızlı geldiler gerçekten. Ama atılan şut pek iyi olmadı.
Şöyle bir baktı kaleye. Bir şut daha attı. Ve gol! Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Fark iki oldu. Böyle bir oyuncuya böyle Konya Ovası gibi boş alan verirsen cezanı keser. Öyle değil mi hocam?
Evet, haklısın.
Evet, skor iki sıfır. İlk yarım saatlik bölüm tamamlandı maçta. Müreşan. Şimdi Lens. Lens. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Tabii düşüncesi güzel. Kaleci biraz önde gibiydi ama mesafe bir hayli uzaktı.
Lens. Bir asisti var mücadelede. Pası aldı. Pası Bojan Krkic'e. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Taç. Abate ortaladı. Gelişi güzel bir vuruş ve uzaklaştırdılar. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Düdük geldi. Serbest vuruş kararı var hakemin. Bir de sarı kartı çıkartıyor pozisyon sonrasında. Kırmızı beklentisi de vardı aslında. Kasami. Kasami. Müreşan. Pas hatalı. İstediği yere atamadı topu. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma.
İlk yarıyı bitiren düdük geldi. Evet, iki sıfır ilk yarı skoru. İkinci kırk beş dakikada iki takım da bakalım neler yapacak, nasıl bir futbol olacak sahada. Tüm bu soruların yanıtları Türkçe Spiker nokta com'un sunduğu mücadelede cevap bulacak. Balotelli! Kaleci şutu kurtardı. Kaleciden güzel bir hamle ve şık kurtarış.
yüzde yüz gol pozisyonunda zoru başardı.
Montolivo topla buluştu. Montoya. İkinci pozisyon. Müreşan. Müreşan. Montolivo. Şimdi Javi Martinez. Pas istemişti, şimdi aldı. Çizgi dışında top, taç. Maçın altmışıncı dakikası daha geride kaldı sevgili seyirciler. Bir kez daha taç. Şimdi Kevin Prince Boateng. Koşarken ayaklarını görebilmek imkansız. Çimler resmen ağladı. Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar. Kanada doğru orta pas karışımı bir vuruş. Çok hızlı geldiler. Abate. Biraz yukarıdan dışarıda. Mücadelede yetmiş beş dakikayı geride bıraktık. Kasami. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Pas geçmedi. Müreşan. Kasami. Çok iyi girdi içeriye. Etkili bir pas. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Gol pozisyonu. İstediği vuruşu yapamadı.
Kademe hemen yerleşti.
Ortası ceza sahasına.
O bölgede daha dikkatli olmaları lazım.
Mikrofonlarımız açık, gözlerimiz, kulaklarımız açık. Müthiş mücadele bizleri bekliyor. Merhabalar Ali Kerim Hocam.
Vallahi büyük bir heyecanla maçın başlamasını bekliyorum ben. Herkese merhabalar bu arada.
Potenza. Topla buluşan De Jong. Köşe vuruşu yapılacak. Kale önü hareketli. Ortası içeriye doğru. De Jong. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Ceza sahası dışından çivi gibi çaktı şutu ama biraz yüksek oldu. Aslında biraz daha yerden bir vuruş yapabilseydi kalecinin işi çok zor olurdu. Üst direğin biraz üzerinden çok güzel bir gol kaçtı diyebiliriz. Savunma kurguları zaten gayet iyi. Bu tip atakları daha da sıklaştırırlarsa gol de gelir.
Orta şansı. Süper bir şuta, süper bir kurtarışla cevap veriyor kaleci. Şimdi bir orta içeri. Topu gelişi güzel bir şekilde ileri attı. Tehlike biraz olsun uzaklaştı. Boateng kaleyi yokladı. Son anda yumruk geldi kaleciden. Bir anlık hata pahalıya mal olabilirdi ama sonuç çıkmadı bu kez.
Birebir mücadelede müthiş bir gücü var. Topu bir şekilde rakibinden söküp alıyor. Ve eğer açısı varsa direkt kaleyi düşünüyor. O bölgelerden vurmayı sever zaten ama bu kez olmadı. Yine de bu mücadeleci hareketleri alkışı aldı.
Müthiş vurdu ama jeneriklik gol kaçtı. Neredeyse ilk otuz dakika bitmek üzere. Topla ilerliyor. Pası aldı. İleri oynadı.
Bu müdahaleyi faul olarak yorumladı hakem. Spolli. Alvarez. Gol pozisyonuna girdi. Sıfıra indi orta şansı. Karar faul. Duran toplara iyi vuran isimler var. Uzaklaştırma denemesi cılız oldu biraz. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Şut pozisyonunda. Harika ataklarla geliyorlar ancak gol gelmedi.
Çok oyalandı. Biraz daha hızlı olabilseydi farklı olurdu ama savunma çabuk döndü.
Kaptı topu ama taca gitti top. Bir orta ceza sahasına. Ortası istediği yere gidemiyor. Araya savunma girdi. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. İlk yarı golsüz geçildi. Türkçe Spiker nokta com'un sunduğu mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor. Topla çok süratli. Bir orta kale önüne. Güzel bir orta düşüncesi ancak defans ortanın hedefe ulaşmasını engelliyor. Kesti pası. Şimdi Kevin Prince Boateng. Montoya. Etrafına bakıyor. Lens. Dikine uzun bir top. İkinci yarının ilk on beş dakikası geride kaldı. Kaleyi düşündü. Çok kritik bir dokunuş kaleciden. Çok kritik. Nefis bir şut, klas bir kurtarış. İki klas hareket izledik.
Bu kadar uzak mesafeden şut özellikle isabet olarak zordur. Yani tamam sert vurursun ama mesafe uzak olduğu için topun kaleye gitme süresi ve kalecinin pozisyon alması işleri zora sokar. Sonuçta kaleciye antrenman yaptırdı.
Lens. Montoya. Lens. Balotelli. Stres gitgide yükseliyor. Bir kez daha köşe vuruşu kullanılacak.
Alvarez. Faul olması lazım. Evet, faul. Orta. Atak devam ediyor. Balotelli. Sert vuruş. Atamadı golü, inanılır gibi değil. Uzun bir top ileriye doğru. Ama hedefe gitmiyor top, kestiler. Pas için boşluk arıyor. Kaleye baktı. Vurdu ve gol! Bu gol ilaç gibi oldu diyebiliriz. Müthiş bir koşu yaptı. Harika bir zamanlama ve attı golü. Mücadelede son bölümlere girerken üstünlüğü sağladılar. Tabii bunu korumak pek kolay olmayacak gibi. Montoya sıfıra doğru iniyor. Vurabilir. Şut! İçeri baktı. Stres had safhada. Balotelli! File bekçisi görev başında.